Kızım o kadar moralimi bozdu ki yani.
Niye?
Ben dedim ki sen benimle böyle konuşamazsın yani.
Aa Deniz.
Ne var?
Seninki manita yapmış.
Hangi benim?
İşte
Aman Timuçin mi ya?
Oha, yok artık.
Aman ben bu Timuçin bana ne? İsterse yapsın istediğim
Bakayım.
kıza baksana Duygu.
manitayı.
Oha yalnız.
Kız öyle pek matah bir şey değil de yani.
Nasıl bir şey değil kızım, çok güzel ya. Gamzeleri var bir kere.
Yok yok ya.
Ben çok seviyorum
Neresi güzel ya?
Deniz sen çok daha güzelsin yani, saçmalama, bu ne böyle?
Gamzeli. Ya tabii canım, o da güzel ama yani kız da şimdi. Oha maşallahı var yalnız ha.
Ya ne alakası var canım? <laughs> Gamzesi var diye güzel mi sayılıyor yani? Hani Gamze zaten herkese yakışan bir şey değil yani.
Neyse, sen Gamze mi yapıyorsun?
Nereden? Benim zaten Gamzem var. Ne demek yapıyorsun ya?
Ne zaman Gamzeli?
Özel olarak yapmıyorum yani. Benim hep Gamzem vardı.
Var tabii ki de var.
Hmm, tamam. An tabii var hayatım, tabii ki var
Benim bir yok mu Duygu? Bak şu.
Var var.
yani.
Deniz ve Gamzesi herkes tarafından bilinen bir şey bu.
Şu. Böyle gülünce. Tam gülünce çıkmıyor ama benim bir yarım gülüşüm vardır.
Aynen. Yarım, ay evet, yarım gülüş.
Evet evet tabii canım.
Deniz'in yarım gülüşü.
Zaten Gamze ile alakası yok. Kız da şey değil, değil. Çok çok
Ha,
Aynen canım. Ya Gamze her insana yakışmıyor. Yani bana yakışıyor mesela. Nadirdir. Ben böyle bakarım insanlara. Buna yakışıyor ama bunda olmasa. Mesela Açelya Koyun.
aynen.
Bir ona çok yakışıyor. Bir de bu benim yarım gülüşüm.
sana.
Bir de senin yarım gülüşün.
Bak çıktı mı?
Evet evet bak şurada falan bir yerlerde.
Çıkıyor ya. Oo. Evet.
Yani orada ufak bir Gamze.
Zoom in yaparsak.
Tatlı yani hani. Salak. <laughs> Öf, kapat şunu ya. Nereden çıkarttınız bunu? Ne yapıyorsa yapsın.